Huysuz. Duydun mu bak, zavallı mideciğim nasıl da acıktı.
Ha.
Askerlere bir sorsan kumanyalarından biraz verseler.
Ha.
Ha huysuzcum benim, pos bıyıklı kardeşim.
Yeter! Geberteceğim seni!
Ah, yapma huysuz, kıyma bana.
Sus! Sus! Bu sefer kurtulamayacaksın.
Huysuz, acıktım ama.
Hala acıktım diyor. Ne geldiyse başımıza senin açlığından geldi.
Kesin şu gürültüyü. Uslu uslu oturun yerlerinizde.
Oh be. Boğuluyordum az daha. Neden bu kadar sinirleniyorsun huysuzcum?
Yahu bir kere de benim sözümü dinlesen de bir yeri soyarken yemek yemesen.
Ama huysuz açayı oynamaz ki.
Sen doymuyorsun ki be adam. Bütün köyü yedin, adamlar da tıktılar bizi buraya.
Nerede yedim? Bak midem bile açlıktan ağlıyor.
Yok yok, ben seninle baş edemeyeceğim. Benim yeni bir yardımcıya ihtiyacım var. Yemekten başka hiçbir işe yaramıyorsun.
Öyle deme huysuz. Çuvalları hep ben taşıyorum.
Sana dolu çuval veriyoruz, boş geri alıyoruz. Çuvalda ne varsa yiyorsun.
Yoruluyor insan haliyle. Taşırken de enerji gerekiyor. Ne olur yerime başkasını bulma huysuz.
Sus! Ben kararımı verdim. Bana şöyle güçlü kuvvetli, tuttuğunu koparan ama en önemlisi sözümden çıkmayacak biri lazım. Bir yaver.
Efendim, o yaver ben olsam?
Sen de kimsin yahu?
Ben kumandanın emir eriydim. Gücümü pek kontrol edemiyorum da. Karargahta biraz sorun yarattım. Kumandan da beni sürdü.
Güçlüsün demek.
Biraz.
Peki kelepçeleri neden kırmıyorsun?
Çünkü kimse kırmamı söylemedi.
Ne yani, bir şey yapman için illa biri mi söylemiş olmalı?
Benim aklım pek çalışmaz. Başkasının sözlerini dinlemem her zaman daha hayırlı olur.
Kır bakalım şu zincirlerini de görelim. Ha, bak sen şu işe. Benimkini de kır bakayım. Şu işe yaramazınkini de kırıver bari. Yaşa be. Peki ya kapı? Onu da kırabilir misin? <laughs> İşte benim yeni yaverim.